Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Hemen şuradan sesleri sesleri kapatalım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalın ikinci videosu. Hepiniz hoş geldiniz. Abi bu desteği yap, oyunda birinci ol abi. Bu destenin güzelliğine bak. Artık bu desteğiyle ilgili her gün video çekerim abi. Kanal büyüyene kadar. Alın size içerik. Abi bu desteğiyle her girdiğim maçı yani alma olasılığım oluyor abi. Tabi hep değil. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Orası şey muallaktır. Bak şimdi koyduk buraya bunu. Ne atacak onu merak ediyorum. Tamam. Sen bilirsin. Evet. Aynen öyle. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tak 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 tak. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bitti gitti hocam. Yapıştırdık. Çak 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 çak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde winimizi de aldık buradan abi. Hep deste araştırıyordum kendime. Sonra bu güzelim desteğiyle karşılaştım. Evet, yıldırım şey verdi. Bakalım ne çıkıyor. Allah kahretmesin. Şunları hep max yapmam lazım ya. Bunları max yapmam lazım arkadaşlar. Bir şey daha var. Bunu da alalım. Bunları max yapmam lazım benim ya. Bu da oynadıkça geliyor arkadaş. Neyse bir el daha girelim. Unutmayın abi, kazanmak da kaybetmek de vardır yani bu oyunda. O yüzden kazanmayı göze alacağız. Kaybetmeyi unutacağız. <laughs> İyi oyundu. Hemen bir dalgamızı geçelim hocam. Şimdi büyük ihtimalle buraya bir Valkyrie falan atacaktır. Tamam. Valkyrie atmadı. Tamam. Şimdi savunmamızı yapalım. Birinci savunmamız. Onu savunacak bir şey atacaktır büyük ihtimalle. Şu an bir şey atmak istemiyorum. Tahmin ettiğim gibi attı.
Büyücü atalım. Adamsın. Büyücümüzü atalım hocam. Büyücümüzü atalım hocam. Ne yaptım bilmiyorum ama yaptım bir şeyler. Şimdi kartlarına baktım biraz da fazla bir şey yok kartlarında. Ya işte şey var biraz. O biraz can sıkıcı oluyor. Şu buz büyücüsü benim. Uyuz ediyor buz büyücüsü benim. Ama ben eritiriz zaten. Tamam, buz büyücüsünü eritiriz zaten hemen. Yani görmüş olduğun gibi. Ama beni var ya oyalayıp e, şeyimi alıyor. Oyalıyor sürekli beni. Sürekli oyalıyor. Sürekli oyalıyor beni ya. Hadi iki üç başlasın. Tamam ya, biz maçı aldık. Biz maçı aldık hocam. Biz maçı aldık. Yara yara gidiyor mübarek ya. Yara yara gidiyor mübarek. Tabii oğlum, ne sandın? <laughs> Evet arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu maçı kaybedeceğiz. Ünvan kazandık. Hmm. Ha, ödülümüzü alalım ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Deste süper. dört binde paracık geldi. Destemiz on numara. otuz iki levelmişiz. Deste on numara hocam. Yani bu desteğiyle dediğim gibi abi, size yapın bu destenin gücünü görün abi. Bol şans. İyi oyundu.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen bir Valkyrie ile şey yapıyoruz. Güzel saldırdı. Ben de güzel saldıracağım şimdi. Aynen öyle. Bayağı şey güçlü lan. <laughs> Sinirlendi. Eee kardeş, biz kaçın kurrasıyız kardeş. Yeni arenamız açıldı arkadaşlar. Merhaba, ben Hançer. Evet arkadaşlar, Hançer Gaming'e abone olun bu arada. Sevdiğimiz bir abimizdir. Severiz Hançer Gaming'i. Ee, o da oyunlar oynuyor. Ee, tamam diyoruz. Bir el daha girelim mi arkadaşlar? Çak çak çak. Ya oğlum, yani biz şu an felaket oynuyoruz abi. Biz bir sporu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi oyundu. Ne yapacağımı bilemiyorum şimdi. Şu tarafa şey yapalım bari. Yani şimdi şu tarafa, yani büyük ihtimalle bunu durdururuz. Bunu durdururuz da biraz ağır olabilir. Bakalım ne gelecek. Bunu da yaradı. Hadi. İyi lan. İyi lan, iyi vurdu ha. Ama onu savunamayacağız ya. Keşke atmasaydım. Sola yönelecek. Sağa da alabilir. Abi sağ tarafı ben korumam lazım. Bir anda sağa saldırıyor çünkü veya sola saldırıyor. Boş buluyor. Abi. Hocam bu nasıl deste ya?
Bu kadar yemez abi. Bu kadar yemez abi. Bu kadar yemez abi. <laughs> Bu kadar yemez. <laughs> Lan ya arkadaşlar görüyorsunuz. otuz artı otuz yapıyoruz ha. otuz artı otuz yapıyoruz. Chat ne diyorsunuz siz buna? Şöyle bir kupa şeyi var da onu açarız yakında. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısa oldu, güzel oldu. Yakında canlı yayınlara da başlarız bu desteğe. Umarız videolar hoşunuza gidiyordur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.